Tabii ki bizi çok üzüyor o tarz şeyler duymak. Ama insanların algısını değiştirmek maalesef çok zor.
Baskıyla nasıl baş ediyorsunuz? Yani gerçekten zor olabilir.
Valla bunu anladığınız için ben ilk önce teşekkür etmek istiyorum. Çünkü <laughs> maçları izleyen çoğu insan maalesef bu baskıyla oynadığımızı.
Çok güzel bir enerji. İnsanların hayatına mutluluk getiren.
Falan. Hande deyince aklımda dans eden bir kız canlanıyor.
Çok emek var gerçekten. Yani emeklerinizin karşılığını aldığımız için çok mutluyum. Bizim oradaki amacımız Türk kadını temsil etmek. Sağlam bir şekilde sahada durabilmek, ülkemizi en iyi şekilde uluslararası platformlarda temsil etmek. Biz orada bayrağımız için oynuyoruz. Geri kalan yorumlara tabii ki bizi çok üzüyor o tarz şeyler duymak.
Hande'nin çok güzel bir kalbi var. Bu güzel kalbiyle herkesi sarabilecek kapasiteye de sahip.
Hande. Hande, iyi ki varsın diyorum.